Ayşenin Marifetli Elleriii kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel dereotlu bir poğaça yapacağız inşallah. Harika bir lezzet, kıyır kıyır oluyor. Ben hemen anlatırken malzemelerimi de sayayım. Ondan sonra başlayalım tarifimize. 125 gram erimiş tereyağımız olması gerekiyor bunun için. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Zeytinyağı olursa daha iyi tabii ki. Bir çay bardağı sütümüz var. 2 tane yumurtamız var. Birisinin sarısını ayırdık. Üzerine sürmek için. Dereotumuz var. İstediğiniz kadar. Ben bir demet dereotunun uçlarını aldım. Bir tatlı kaşığı tuzumuz, bir tatlı kaşığı şekerimiz, bir paket kabartma tozumuz var arkadaşlar. Burada da 4 bardak unum var. Beraber bakacağız ne kadar gittiğini. Toplam sonuçta söyleyeceğim ne kadar gittiğini sizlere. Şimdi hemen başlayalım yavaştan. Bismillah. Şöyle sıvı yağımızı ekleyelim. Sütümüzü de ekleyelim. Yumurtamız. Şöyle ben hemen hepsini ekleyeceğim hiç. Çok kolay, çok pratik. Harika bir lezzet oluyor. Hani denir ya, çayı koy hemen pişiyor. Aynen. Aynı o şekilde hemen cicik olan bir şey bu. Şöyle bismillah. Her şeyimiz ılık, yumuşacık olması gerekiyor. Aniden gelen misafirler, kahvaltı olur, akşam istediğiniz zaman yapıp yenebilecek bir tarif bu. Şöyle unumuzu bırakalım yavaş yavaş. Dereotu isteğinize bağlı arkadaşlar. Ben biraz fazla seviyoruz. Daha az bırakabilirsiniz <laughs> veya daha fazla da bırakabilirsiniz. Şöyle hemen güzelce yoğuralım. 4 bardak un tam geldi bana. Fazla eklemeyeceğim. Her zaman yaptığım tarif. Hani bazen yumurta büyük küçük olabiliyor. Un fark edebiliyor. Yine 4 bardak koydum ama 200 milimlik bardaklarım. Şöyle çay bardağım da klasik normal çay bardağı arkadaşlar.
Şunu kaldırayım. Şöyle. Bu şekilde yapılması, kıvama gelmesi yeterli. Çok yağını öldürmeyeceğiz. Onu karıştırıp şöyle yakından göstereyim. Şöyle şu kadar, mandalina kadar dediğimiz. Daha küçük de yapabilirsiniz, daha büyük de yapabilirsiniz. Tamamen size bağlı. Hatta biraz küçülteyim. Ben böyle elimde yapıyorum. Daha kolay geliyor. Şöyle hemen lorumuz var. Lorumuzu koyuyoruz. Arkadaşlar bu poğaçada peynir, kaşar peyniri tavsiye etmiyorum. Çünkü eriyor. İçini yumuşak yapıyor. O da güzel olmuyor o şekilde. Ben böyle güzel güzel lor koyuyorum. Çok da lezzetli oluyor. Veya yağsız peynir de olabilir. O da çok yakışıyor. Şöyle. Ben D şeklinde tercih ediyorum bunu. Ama isterseniz yuvarlak şu şekilde de yapabilirsiniz. Hemen bir tane göstereyim size. O da çok güzel oluyor. Ama onu mesela bu şekilde yaptığım zaman içine değil de dışına lor peyniri veya yağsız peynir diyeceğim. Karıştırıyorum. Şöyle hemen gösterelim. Tamamdır. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Çok da güzel oluyor. Artı şeklinde kesip yumurta sarısı sürdüğünüz zaman bu da harika bir poğaça oluyor. Ama dediğim gibi hani dışına da karıştırırsanız daha güzel oluyor. O şekilde verdiğiniz zaman. Ben şimdi D şeklinde devam edeceğim. Bitene kadar böyle elimde kolay geliyor bana. Şöyle hemen. Çok pratik dediğim gibi arkadaşlar. Maya olmadığı için hemen çayı koyduğumuz zaman yapmaya başlarsanız çay olana kadar bitmiş oluyor. Hani öyle söylenir bu. Gerçekten de öyle. Kurabiyelerimiz, poğaçalarımız var. Yani bu da onlardan biri.
Şöyle güzelce devam edeceğim arkadaşlar ben bu şekilde bitene kadar. Poğaçalarım bitti. Bütün hamurlarımı D şeklinde verdim. Şimdi yumurta sarımızı güzelce sürelim. Şöyle her yerine gelecek şekilde. Üzerine çörek otu da atabilirsiniz arkadaşlar. Fırınımı açtım bu arada. 180-190 derece fırınınıza bağlı. Ben genelde poğaçalarımı 190 derecede pişiriyorum. Üstü güzelce kızarana kadar pişirelim. Ben biraz çörek otu da koymak istiyorum üzerlerine. Çok yakışıyor. Tabii ki isteğe bağlı ama hani sevmiyorsanız, alerjiniz varsa tabii ki koymak istemezsiniz, koymazsınız. Şöyle hepsini güzelce sürelim. Tamamdır. Çok güzel oldu. Fazla yapmak isteyen arkadaşlarımız, yani malzemeleri iki katına çıkardığınız zaman daha fazla olur. İki tepsiniz olur. Şöyle biraz biraz çörek otu da atalım. Bizim için bu kadar kafi. Şöyle hemen. Çok yakışıyor çörek otu. Tavsiye ediyorum. Tamamdır. İsterseniz susam da koyabilirsiniz arkadaşlar. Şunlara böyle bir kesik atmak istiyorum. Jiletim var. Jiletli daha iyi olur. Tamamdır. Hemen fırına gönderiyorum. Pişsin. Lezzetli bir şekilde kızarsın gelsinler. Pişti arkadaşlar. Çok da lezzetli olmuş. Sıcak şu anda telin üzerine koydum. Ki altları buharlaşmasın, yumuşak olmasın, ıslanmasın diye. Biraz soğusunlar. Hemen sunum tabağına alacağım. Doku testini de göstereceğim size. Ben poğaçaları bitirdim. Hemen sunum tabağımıza aldım. Yanına da bir bardak çayımı koydum. Harika bir lezzet oldu. Çok kıyır olmuş. Müthiş bir lezzetli. Tadına baktım ben hemen. Bir tane sizin için hemen göstermek istiyorum tabii ki de. Çok güzel.
Bu iki taneyi farklı yaptık. Bu da çok güzel oldu. İki şekilde de yapabilirsiniz. Alternatif olarak gösterdim ben sizlere. Ben ikisini de çünkü kullandığım şekiller harika oldu. Hangisini kırsam diye, bölsem diye bakıyorum. Şöyle çok güzel kıyır kıyır olmuş. Ben yedim. Çok dağılıyor arkadaşlar ağızda, size anlatabilmek için. Bakar mısınız? Harika oldu. Çok güzel oldu. Maşallah. Bu şekilde yaptık, bitirdik tarifimizi. Abone olma arkadaşlarımız abone olsunlar. Tariflerimizi takip edebilmeleri için bildirim sesini açsınlar. Ayşenin Marifetli Elleriii kanalı bugün dereotlu poğaçamızı bitirdik, yaptık. Sıra afiyetle yemeğe geldi inşallah. Abone olan arkadaşlarımız biliyor. Her gün farklı tariflerle karşınızdayım. Bugünlük bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere inşallah. Sağlıklı günler diliyorum.